Sen namazı terk ettiğinden dolayı sana anahtar vermiyoruz diyorlarını çözün. Onun da zincirlerini kırın. O da bizim namazı yoktu, o yüzden anahtarı da yok. Onun namazı yoktu, o yüzden anahtarı da yok. Ezan okunurken Felak Nas suresi oku ki şeytan senin yanından gitsin. Bu sohbette size namazın ehemmiyetini anlatan çok ibretlik bir hadiseden bahsedeceğim. Ben şu an Maraş'tayım. Burada bir kardeşimiz var depremzede, 20'li yaşlarda. Depremde annesini ve babasını kaybetmiş. Buraya geldiğimde onunla konuştuk. Depremden önce de namaz kılmıyormuş. Depremden 20 gün sonra bir rüya görmüş. Rüyasında görüyor ki kıyamet kopmuş. Herkes ayaklarından prangalarla bağlı. Arkada cehennem ateşi var. Önde ise cennet var. Herkes bekliyor. Bir müddet sonra bazı insanlara anahtarlar dağıtılıyor. O insanlar o anahtarlarla ayaklarındaki prangayı çözüp cennete doğru koşmaya başlıyorlar. O koşanlar arasında bu kardeşimizin anne ve babası var. Annesi koşarken bir ara duruyor ve geri dönüyor. Diyor ki evladım sen de gel. Bu kardeşimiz diyor ki anne bana anahtar vermediler. Annesi feryat ediyor. Evladımın da anahtarını verin. Onun da prangalarını çözün. Onun da zincirlerini kırın. O da bizimle gelsin diyor. O ara şöyle bir ses duyuluyor. Onun namazı yoktu, o yüzden anahtarı da yok. Onun namazı yoktu, o yüzden anahtarı da yok. Onun namazı yoktu, o yüzden anahtarı da yok diye 3 kere tekrar ediliyor. O kardeşimiz dehşet içerisinde uyanıyor ve hemen sabah namazını kılıyor. Daha sonrasında da 3 aydır hiçbir vakit namazı kaçırmamış. Teheccüd namazları kılmaya da başlamış, kaza namazları kılmaya da başlamış. Bir hafta önce yine annesini rüyasında görmüş. Bu sefer böyle cennet gibi bir bahçede annesi bu kardeşimize demiş ki Allah da senden razı, peygamber de senden razı, ben de senden razıyım evladım. Namazlarını da devamlı kılmak için şu tavsiyemi de dikkate al demiş. Sürekli abdestli gez. Ezan okunur okunmaz ne işin olursa olsun önce namazını kıl. Ve şeytanın sana vesvese vermemesi için ezan okunurken Felak Nas suresi oku ki şeytan senin yanından gitsin. Ezan okunurken Felak Nas suresi oku ki şeytan sana vesvese vermesin. Bu kardeşimiz bunu bana anlattı. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten çok ibretli bir rüya değil mi? Ama aslında bu bir rüya değil. Bu ayetlerde ve hadislerde bize bildirilen bir gerçek. Bakın kardeşlerim, Müddessir suresinde bize şöyle bir hadise naklediliyor. Ayet-i kerimede bize bildiriliyor ki günahkarlar birbirlerine soracaklar. Sizi buraya sakar cehennemine sokan şey nedir? Onlar diyecekler ki biz namazı terk edenlerdendik.
Biz namazı terk edenlerdendik. İşte cehenneme girmemizin sebebi bu diyecekler. İşte ayet-i kerimede namazı terk edenleri bekleyen dehşetli akıbet bize böyle haber verilmiş. Zaten öyle değil mi kardeşlerim? Cenab-ı Hak bizi yoktan yaratmış. Bu kadar nimet vermiş. Peki biz bunun karşılığında bize emrettiği namazı kılmazsak nasıl hesap vereceğiz? Akşama kadar haber, dünya, şarkı vesaire dünyanın peşinden koşup duruyoruz. Peki ölüm yok mu? Var. Hesaba çekilmeyeceğiz mi? Çekileceğiz. Bize namaz sorulmayacak mı? Sorulacak. Peki nasıl hesap vereceğiz? Bilerek, isteyerek namazı terk edersek nasıl hesap vereceğiz? Birisi bize bir bardak su ikram etse teşekkür ediyoruz değil mi? Allah bizi yoktan yaratmış. Güneşten ışık süzmüş. Ağaçtan meyve süzüyor. Buluttan yağmur süzüyor. Topraktan bu kadar nimeti süzüyor ve bize ikram ediyor. Ve bize 24 saat veriyor ve sadece bir saatimizi işgal edecek olan namazı emrediyor. Karşılığında da cennet vaat ediyor. Peki biz bunu yapmazsak nasıl hesap vereceğiz kardeşlerim? Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifini sizinle paylaşmak istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, yakılsan da, yıkılsan da, parçalansan da farz olan namazı terk etme. Farz olan namazı terk etme. Kardeşlerim, nefis ve şeytan sizi kandırmaya çalıştığı zaman ona şunu sorun. Acaba sırf dünya için mi yaratıldın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Ona şunu sorun. Namazımız olmazsa, ibadetimiz olmazsa, takvamız olmazsa, bütün dünya bizim olsa ne değeri var, ne ehemmiyeti var, ne kıymeti var? Cehennemden kurtulmak için imkan olsa hepsini vermeyeceğiz mi? Vereceğiz ama bir kıymeti olmayacak. Zaten dünyanın bir kıymeti yok. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sabah namazının 2 rekat sünneti dünya ve içindeki her şeyden değerlidir. Bu kadar değerli bir şeyi her gün 5 kere terk eden nasıl cennete gidecek? Nasıl hesap verecek? Rabbim bunları tefekkür etmeyi nasip etsin. İşte o kardeşimiz rüyasında bunu görüyor. Aslında o gördüğü gerçek. Yani o bize haber veriliyor. Onun tahakkuk edeceği ayetlerde ve hadislerde bize bildiriliyor. Ama Cenab-ı Hak ona rüyasında da göstermiş. Dehşet almış. O ateşin içerisinde kalınca, annesinden babasından ayrı kalınca, prangaların içerisinde, zincirlerin içerisinde kalınca, sen namazı terk ettiğinden dolayı sana anahtar vermiyoruz denilince kanter içerisinde yatağından kalkmış ve hemen namaza sarılmış ve hiç kaçırmadan kılmış. Belki de bu rüyayı Allah ona bize de ibret olması için gösterdi, bilmiyoruz. Bakın ben de burada bunu size anlatıyorum. Belki bu video milyonlara ulaşacak. Belki de o rüyayı görmesinin hikmeti budur. Gelin kardeşlerim, bu hadiseden ibret alalım. Ne olursa olsun namazımızı terk etmeyelim. Secdede bir ömür geçirmeye gayret edelim. Size de tavsiyem kardeşlerim, namazınızı devamlı kılmak için o rüyada geçen hususlara gerçekten dikkat edin. Çünkü ben birçok kardeşimize bunu tavsiye ettim ve onlar da namazlarını aksatmadan kılıyor. Yani ne yapın? Bir, mutlaka abdestli gezin. İki, ezan okunur okunmaz. Ne işiniz olursa olsun imkan varsa hemen namazınızı kılın. Eğer o an imkan yoksa imkan bulduğunuz ilk anda kılın. Çünkü namaz vakit geçtikçe ağırlaşır. O yüzden ezan okunur okunmaz namazınızı kılın. Bir de nasıl böyle bir demiri ateşe sokarsınız menfaatler bir şekil alması için. Eğer ateşe sokmazsanız dünyanın en sert balyozuyla bile dövseniz o demir eğilmez. Aynen öyle de insanın ruhunun da bir ateşe girmesi lazım. O ateş de Allah'ın anıldığı yerlerdir. Bu yüzden size tavsiyem, etrafınızda varsa mutlaka haftada bir sohbete gidin. Öyle bir imkanınız yoksa YouTube'dan haftada birkaç kez sohbetler dinleyin. Orası da ruhun ateşidir. Ruh oraya girerse şekil alır. Özetle namazı devamlı kılmak için sürekli abdestli gezin, ezan okunur okunmaz namaz kılın, sohbetle, ilimle, Kur'an'la meşgul olun kardeşlerim. Bir de rüyada bize tavsiye edildiği gibi ezan okunurken Felak Nas suresi okuyun ki şeytan size vesvese vermesin, sonra kılarsın demesin. Bunu da yapın kardeşlerim. Bir de sizden ricam kardeşlerim, lütfen bu videoyu paylaşın. Belki bir kardeşimizin kalbine dokunur ve alnı secdeye gider. Siz de buna vesile olursunuz. Dediğim gibi videoyu beğenip paylaşmaya gayret edelim kardeşlerim. Rabbim hepimize namazla geçen bir ömür nasip etsin. Rabbim hepimize secdede geçen bir ömür nasip etsin. Rabbim hepimizi namaz borcu olmadan huzuruna çıkan kullardan eylesin ve bu ibretli rüyadan da ibret alabilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin kardeşlerim.